Yeni bir hedef, yeni bir mücadele, yeni bir şampiyonluk bizi bekliyor.
Survivor'ı izleyenleriniz, bilenleriniz vardır. Şu anda final dönemindeyiz. Ben bu videoyu çektiğim esnada kimin kazandığı belli değil. Nisa ve Adem finalde. Kendi kendime dedim ki acaba Adem Kılıççı bu hırsıyla futbolcu olsaydı ne olurdu? Adem Kılıççı'yı zaten tanıyorsunuzdur. Bu sezon Survivor All Star'da mücadele etti. Geçen sezonlarda da Survivor'lara katılmıştı. Hatta şampiyonluğu da var. Hep Survivor dedik ama kendisi aslında boksör. Hatta olimpiyatlarda milli takımımızı temsil etmiş bir boksör. Neden Fenerbahçe forması giydirdin diye soracak da olabilirsiniz. Hemen söyleyeyim. Çünkü adam Fenerbahçe'den çıkmış. Fenerbahçe boks şubesinden çıkmış diye biliyorum. Ayrıca Fenerli diye okudum. Yüz yamasını yapan Bahri'ye çok teşekkür ediyorum. Açıklamaya kendisinin Twitter adresinin linkini bırakacağım. Siz de böyle istediğiniz kişilerin yüzlerini yaptırabilirsiniz. Umarım Adem Kılıççı bu videoyu görür. Bak ne yazıyor görüyorsunuz. 10.000 like. Arkadaşlar beğenileri ve yorumları eksik etmeyelim. Bu videoyu trendlere çıkaralım. Adem Kılıççı'nın görmesini sağlayalım. Arkadaşlar Adem abiyi görüyorsunuz. 21 yaşında başlatıyorum. 10 sezon boyunca kendisinin kariyerini oynayacağız. 31 yaşında Adem abiye futbolu bıraktıracağız. 67 reytingle başlıyor. Size özelliklerini de göstermek istiyorum. Abi şimdi kendisi boksör olduğu için dayanıklılık, denge, güç, reaksiyon, zıplama, çeviklik, agresiflik bu tarz özelliklerini hep yüksek bıraktım. Çünkü adam boksör, anladın mı ya? Adamın tabii ki gücü var, dengesi var. Ben de eskiden boks yapıyordum. Yani hani öyle profesyonel bir şekilde değil de kendi çapımızda bir şeyler yapıyorduk spor olsun diye. O yüzden hani güç, denge, reaksiyon bunların önemli olduğunu biliyorum. Yalnız Adem Kılıççı'nın yüzü harbiden çok iyi olmamış mı ya? Adamı oyunun içine ekledik kardeşim. Gelin şimdi gelişim planı verelim kendisine. Daha iyi bir futbolcu olması için antrenman programı veriyoruz. Şutu artsın abi. Gol makinesi olarak çalışsın istiyorum. Fenerbahçe'de başladık çünkü kendisi Fenerbahçeli. Burada as santrfor oynayamayız yüksek ihtimalle. Ama alternatiflerden biri olacağız. Bu arada Ozan Tufan da burada iyi oynuyormuş ya. Ama ben Ozan'la Mesut'u serbest bırakacağım. Hiçbir transferi de yapmadık Fener'de. Hani oyunun normal kadrosu var şu anda. Şöyle Mesut'u serbest bırakalım. Ozan'ı da serbest bırakalım. Normalde Ozan Hull City'ye gitti biliyorsunuz. Bakalım Adem Kılıççı'nın kariyeri nasıl olacak? Lafı uzatmadan ilk sezonumuzun sonuna gitmek istiyorum. Daha fazla böyle farklı FIFA içerikleri için abone olmayı unutmayın. İlk sezonumuzun sonuna geldik. Bakalım Adem Kılıççı futbol kariyerinin ilk sezonunda ne yapmış? Ligde 3. oluyor abi. Tamam. Türkiye Kupası'na bakalım. Burada da finalde gidiyor. Adem abi için bayağı kötü oldu. Avrupa Ligi'ne bakıyoruz. 3. çıkmış takım. Yani alt lige şeye düşmüş. Konferans Ligi'ne düşmüş. Burada da Kristiansund diye bir takıma elenmiş Fenerbahçe. Adem 71 reytinge geliyor, güzel. Yani ilk 11 oynamamıştır. Rotasyona girmiştir ama olsun. 71 reyting gayet iyi. 67 ile başlamıştık sonuçta. Şöyle atılan gollere baktığımız zaman Adem Kılıççı'yı göremiyoruz üstlerde. 18 maça çıkmış, 1 gol 2 asist.
Gayet iyi abi. 4 rating gelişmiş bu sezon. Gelişim planına da baktığımız zaman kendisinin şutunu falan arttırdığını görebilirsiniz. Fizik gücü dehşet ya. Evet arkadaşlar, Adem Kılıççı'nın 8 milyon euro değeri var. İkinci sezona geçiyoruz. Şimdi sezon başında arkadaşlar ne çalıştıralım diye düşünüyorum. Komple santrfor verelim. Birazcık pası da artsın. Soğukkanlılık falan da artsın. Aslında soğukkanlılığını yükseltebilirdik. Adam boksör. Ama olsun artık, öyle başlamadık. Adem Kılıççı bir sezon daha Fenerbahçe'de forma giyinecek. Ardından onu başka bir takıma satabiliriz. İkinci sezonumuzun sonuna doğru simüle ediyoruz. Adem Kılıççı ikinci sezonun sonunda Fener'le şampiyon olamıyor. Trabzonspor 100 puan toplamış. 100 abi, 100 ne demek? Helal olsun abi. Türkiye Kupası'na bakalım. Burada kupa kazanıyor Adem. Güzel. Avrupa Ligi'nde mi mücadele ediyorduk? Konferans Ligi'nde miydik? Neredeydik biz Fenerbahçe olarak? Ha? Tamam. Gruplardan birinci çıkıp Celtic'i eleyip, Osasuna'yı eleyip, yarı finalde Lille eleyip, finalde ah! Abi! Arsenal'e eleniyor Fenerbahçe. Bu arada iki tane uzun zamandır loser olan takım, hani uzun zamandır böyle başarılı olamayan takımın çarpışmasında Arsenal kazanmış. Adem Kılıççı'ya bak, 77 rating oluyor. Niye orada onun yanında Pelkas oynamış? Berisha vardı herhalde, serbest kalma bedelini ödediler. Satıldı o. Tamam. Abi Adem Kılıççı ne biçim gelişmiş. Kaç gol atmış acaba? Ligde bir gol krallığı var mı? Maalesef yok. Maalesef Adem Kılıççı'yı göremiyoruz. Asist krallığında da göremiyoruz. Olsun abi. Bir bakalım kaç gol atmış acaba? 6 rating birden gelişmiş değil mi? Aynen öyle. Ama 5 gol 1 asist. O konuda birazcık kötü Adem Kılıççı. Daha kendini geliştirmesi lazım. Bakalım önümüzdeki sezonlarda ne olacak? Adem için Feyenoord'dan bir teklif var. Aslında Hollanda Ligi olabilir. Takas teklifi 29 milyon euro artı Raymond Hendricks. Olur. Zaten Adem'in değeri 26 milyon euro yani. Teklifi kabul ediyoruz. Tam Adem'e göre bir takım. Baksana. Santrforları yok. Kalede de Bilo var. Bu takımla Adem başarılı olabilir valla. Ben sana söyleyeyim. Fiziksel özellikleri falan çok iyi gözüküyor. 90 ne demek ya? Zayıf ayağını da geliştirmiş Adem. Beceri hareketlerini de geliştirmiş. Kameramı kapatırsam daha net görebilirsiniz. Bakalım. Ulan bir tek şeyde hata yaptıysak üzüleceğim. Adem Kılıççı sağlak mı solak mı onu bilmiyorum. İnşallah sağlaktır ya. 9 numara verelim abi. 9 numara verelim. Ben Adem'e 9 forma numarasını yakıştırıyorum. O yüzden video boyunca 9 oynatacağım onu. Zaten kendisini santrfor yaptık. Haydi bakalım Adem Hollanda'da ne yapacak? 3. sezonumuzun sonundayız. Adem Kılıççı yurt dışında şampiyonluk yaşıyor işte bu. Türkiye'yi temsil ediyor Adem. Burada da Türkiye'yi temsil ediyor. Abi Orange Beker geliyor mu? Gelmedi. Avrupa Ligi'nde mücadele ediyor muydu Feyenoord? Gruplardan ikinci çıkmışlar. Monaco'yu elemişler. Son 16'da elemişler diyorum da elemişiz. Slavia Prag'ı elemişiz. Çeyrek finalde Lazio'yu eleyip yarı finalde Juventus'a eleniyoruz. Allah kahretmesin ya. Juventus, Liverpool falan Avrupa Ligi'nde ne alaka abi? Gidin Şampiyonlar Ligi'ne ya. Adem Kılıççı'yı görüyorsunuz. 80 rating oldu. Bu sezon biraz daha az gelişmiş. Verimini merak ediyorum abi. Umarım verimli oynamıştır. Takımdaki bir diğer Türk oyuncu Orkun Kökçü Hollanda Ligi'nde gol krallığını oynamış. Adem Kılıççı'yı göremiyoruz maalesef. Ha 5. olmuş. Şimdi gördüm. 17 gol atmış o da ha. Asist krallığında Orkun Kökçü 1.
Orkun fena oynuyor. Bakalım Adem Kılıççı ne yapmış? Orkun Kökçü 29 gol 23 asist. Ne demek abi orta sahadan? Adem Kılıççı santrfor 22 gol atmış. Güzel abi. En verimli sezonunu geçirdi Adem. Avrupa Ligi'nde de 5 gol atmış. Avrupa'da gol atması önemli. 4. sezonumuza geçiyoruz. Hatta 4. sezonumuzun direkt olarak sonuna gidiyoruz. 4. sezonumuzun sonunda Adem Kılıççı yine şampiyon oluyor. Gurbet ellerde şampiyon oluyor. Olay budur. Orange Beker. Yapma yapma, Orange Beker'de yokuz. Şampiyonlar Ligi'nde başladık değil mi? Gruplardan 3. çıkmışız. Avrupa Ligi'nde abicim ne kadar ilerlemişiz? Eibar'ı geçip bir kere son 16'ya kalmışız. Son 16'da bak Fenerbahçe'yi görüyorsun bu arada. Leverkusen'e elenmiş. Gözüme çarptı. Biz Lazio'yu geçmişiz. Ardından çeyrek finalde Hoffenheim'ı geçmişiz. Yarı finalde Atletico Madrid'e eleniyoruz ya. Abi Atletico ne alaka? Geçen sezon aynısı bak yine olmuştu. Juventus elemişti bizi değil mi? Hep böyle takımlar çıkıyor karşımıza ya. Adem Kılıççı 83 rating olmuş, gayet güzel. Ama yani böyle takımların çıkması beni üzüyor. Bu arada Adem'i gol kralı yapamadık hala Hollanda Ligi'nde. Buna da üzülüyorum. Artık Adem'in bir gol kralı olmasını istiyorum. 17 gol 4 asist. Geçen sezon hiç asisti yoktu. Bu sezon asist de yapmış. Ayrıca Şampiyonlar Ligi'nde grup aşamasında 6 maçta 3 gol 2 asist yapmış. O da dikkat çekici. Helal olsun Adem Kılıççı. Daha bu takımda kalacağız. Başarmamız gereken şeyler var Feyenoord'da. Haydi bakalım arkadaşlar. 5. sezonumuzun sonunda Adem Kılıççı yine şampiyon oluyor abi. Hollanda Ligi'nin sefiri oldu bu adam. Helal olsun. Kupayı da alıyor. Şampiyonlar Ligi'nde ne var abi? Gruplardan birinci çıkmışız. Hem de Fenerbahçeli grup. Adem eski takımına karşı oynamış. Tuttuğu takıma karşı oynamış. Ama maalesef son 16'da gruplardan çıktıktan sonra Leverkusen'e elenmişiz. O birazcık kötü olmuş. Olsun abi. Adem Kılıççı 87 reytingi görüyor. İnanılmaz bir reyting. 30 gol 2 asist. Kariyerinin en verimli dönemi. Çok çok iyi. Şöyle bir bakalım. Ligde gol krallığı geliyor. Olay budur. Asist krallığında Vargas var. Abi artık burada tamamlayabileceğimiz her şeyi tamamladık bence. Gerçi bir sezon daha kalıp acaba Avrupa'da başarıyı mı kovalasak Adem'le beraber? Bir sezon daha kalabiliriz. Çünkü kalecimiz de iyi takımda. Zaten Adem de iyi. Atanla tutan iyi olduktan sonra Avrupa'da başarı gelir. O zaman önümüzdeki sezonun da sonuna doğru gidelim. Öbür sezonda artık transfer oluruz başka bir yere. Takımdan ayrılacağız dedim değil mi ben? Bak inanılmaz bir şey oldu, takvimde gördüm. Şimdi ligde zaten şampiyonluk geliyor. Artık Hollanda liginde arayı çok açtık. Makası çok açtık yani. Ajax, Majax. Ajax nerede mesela abi? 10. olmuş. Hollanda liginin en iyisi artık Adem Kılıççı ile beraber Feyenoord oldu. Burada Adem'e teşekkür etmeleri lazım. Bak görüyorsun, Şampiyonlar Ligi Feyenoord'un. Abi bu ne biçim bir şey? Gruplardan birinci çıkmışız. Ardından Porto'yu elemişiz. Leipzig'i elemişiz. Milan'ı eleyip finalde Real Madrid'i yenerek Adem Kılıççı Şampiyonlar Ligi kupası kazanıyor. Arkadaşlar inanılmaz ya. İnanılmaz. Adem Kılıççı 92 rating olmuş.
Önümüzdeki sezon Ballon d'Or kazanma ihtimali var. Görüyorsunuz gol krallığında 26 golle birinci olmuş Adem Kılıççı. Asist krallığında yok. Gol yenmeyen maçta Bilo'yu görüyoruz. Bir sezon daha bu takımda kalabiliriz. Çünkü Ballon d'Or ihtimali de var. Bozulsun istemiyorum bu ihtimal. Yorumlarda sizden şey gördüm hep. Hani farklı takıma geçince Ballon d'Or ihtimalin düşüyor diye. Bence öyle bir şey yok ama öyle bir ihtimal olsa bile, hani ufak bir ihtimal olsa bile bozulsun istemiyorum arkadaşlar. Çünkü bu sezon Adem Kılıççı harbiden Ballon d'Or alabilir. Görüyorsun 34 gol 5 asist yapmış. Şampiyonlar Ligi'nde 7 gol. Manyak sezon geçirmiş Adem Kılıççı. 5 rating gelişiyor. 181,5 milyon euro piyasa değeri var. Abi adam hırslı bir adam olduğu için futbolcu olduktan sonra da o hırsını gösterdi burada. Helal olsun arkadaşlar, ne diyeyim. Direkt şimdi önümüzdeki sezonun Aralık ayına geçeceğiz. Fakat geçmeden önce şöyle bir gelişim planını da göstereyim. Ben bunları size videoda sunmadım ama her sezon başında farklı farklı gelişim planları verdim. Ve Adem'in gücü böyle oldu. Özellikleri bu şekilde ekranlarda. Zaten Adem Kılıççı'yı hani oyunun orada oyuncu oluştur sekmesi var ya, oradan yaptığımız için potansiyeli 99'du. Şu anda 92 reytinge ulaştı. Hala gelişecek. Az önce de dediğim gibi Aralık ayına simüle edeceğiz. Bakalım Adem Kılıççı dünyanın en iyi futbolcusu ödülünü alacak mı? Aralığın ikinci perşembesindeyiz. Bu arada Beşiktaş bizi yenmiş. Görüyorsun abicim. Ballon d'Or... Ne? Feyenoord'dan kime gitmiş abi? Vargas ne alaka baba ya? Oho. Aynı reytingdeler Adem'le. Adem Kılıççı'nın başına bizim agresif kariyerde AP13'ün başına gelen şey mi geldi acaba? İnanılmaz ya. Bir de geçen sezon Adem Vargas'a göre çok daha iyi oynamıştı. Şerefsiz Vargas. Ne alakasın abi sen? Bir de bu Vargas nasıl bu kadar gelişti? Ben bunlara hiçbir gelişim planı vermedim. Bu takımın Şampiyonlar Ligi kazanması da garip yani. Stoperinde 71'lik adam oynuyor. Kalecisi 90'lık. İleride işte santrforu falan iyi. Orta sahası iyi. İlginç bir takım ya. Seneye buradan ayrılacağız. Sinirim bozuldu. Sezon sonuna geldik. Bakalım Adem Kılıççı ne yapmış? Yine şampiyon oluyor. Vargas'a verdiler ya o ödülü. Adem buna çok sinirlendi. Görüyorsun kupayı da almışız. UEFA Süper Kupası'nda Paris bizi yeniyor. Şampiyonlar Ligi bu sezon yemedi. Bu sezon gruplardan çıkamamış lan takım. Ama Avrupa Ligi'ni almışız. Olay budur. 2 sezon üst üste Avrupa'da kupa kazanmak mı be? Espanyol'u geçiyoruz Şampiyonlar Ligi'nden düşüp. Villarreal'i geçiyoruz son 16'da. Çeyrek finalde Everton'ı geçip yarı finalde Fiorentina'yı eleyerek finale kalıyoruz. Fener de yarı finale kadar gelmiş. Yarı finalde Porto'ya elenmiş. Aynı yıllar önce Benfica'ya elendiği gibi. Güzel abi ya. Avrupa'ya almamız çok iyi oldu. Adem Kılıççı 94 rating. Bana diyor Ballon d'Or'u nasıl vermediniz diyor kardeşim diyor. 24 gol atmış, gol kralı olmuş Hollanda'da. Asist krallığında Orkun Kökçü var ve gol yenmeyen maçta Bilo var. Adem Kılıççı'nın performansı her sezon daha da iyi oluyor. Reis 39 gol 3 asist yapmış. Helal olsun. Bu sezon Chelsea Adem'i istiyor.
Yani bilmiyorum, bir de 276 milyon euro vermişler. Kabul etsek mi etmesek mi ya? Chelsea'nin o kadar iyi olduğunu düşünmüyorum. Daha iyi bir kulüp lazım bize. Videomuzun son 2 sezonu çünkü. Wolves abi, Wolves ne alaka kardeşim? Geçin bu işleri. Yalnız ne paralar veriyorlar Adem'e. Orkun Kökçü'yü isteyen var. Aha, orada bir Adem'e de bir teklif vardı. Dur bakayım. Arsenal'den teklif var abi. Arsenal olmaz. Devam. İyi, yine bayağı teklif geliyor. Bu Aures kim ya? Git kardeşim be, Allah kahretsin ya. Sinirlendirdi beni aradan. Aures kimsin abi sen? Geliyorsun transfer teklifi, transfer teklifi. Hah, Adem'e bir teklif daha. Leipzig. Babacım 94 rating adam mı alacaksınız? Yok mu bir Manchester City, Liverpool, Real Madrid? Nerede abi? Ay Allah'ım, git kardeşim. Ağır ses midir nesin? Sinirlendirdin beni. Hep sürekli teklif geliyor buna. Everton'dan Adem'e teklif var. Keşke Chelsea'yi kabul etseydik. Gitgide kötü takımlar teklif vermeye başladı yani. Yine bir süper kupa, yine Paris'le oynuyoruz. Bu sefer Avrupa'dan gelen biziz. Avrupa'yı kazanıp gelen. 2-1 yeniliyoruz abi. Allah kahretsin. Adem golünü atmış. Hadi be Paris, al şu Adem Kılıççı'yı. Kim alsın acaba? Kime yakışır Adem ya? Güzel bir takımdan teklif gelsin, içime sinerse vereceğim Adem'e. Abi ama artık teklif nasıl gelmez? Öf be. Aha. Aha, Manchester City'den teklif geldi. Az önce City demiştim değil mi? Demek ki kalbimiz ne kadar temizmiş. Vallahi Adem Kılıççı'yı City'de görmek isterim. Gidelim. Gidelim. Zaten genelde de hep City alıyor bu videolarımızda oyuncuları. Tamam. Takım aslında oldukça yaşlı ya. Llorente 33. Bunun dışında işte 32, 31. Bayağı yaşlı bir takım var. Tabi yine arada genç oyuncular da serpiştirilmiş. Adem Kılıççı da 28 yaşına basmış bir futbolcu. 94 reytingi var. Videomuzdaki artık son 2-3 sezon. 10 sezon yapacağız demiştik ve şu anda arkadaşlar 8. sezondayız. 3 sezonumuz kalmış yani. Ben yine Ballon d'Or'a bakmak istiyorum. Bir Aralık ayına gidelim hızlıca. Ballon d'Or'dan bir şeyler çıkacak mı acaba? Hadi oğlum be, gelir mi Ballon d'Or? Adem Kılıççı. Lan Ballon d'Or haberi sanmıştım. Mbappe mi almış? Mbappe almış, evet. Tabi Şampiyonlar Ligi'nde aldı Paris. 8. sezonumuzun sonundayız arkadaşlar. Ya City'ye geldik şampiyon oluruz diye. Wolves'u beğenmemiştik. Şu Wolves'un haline bak. Herifler şampiyon olmuş, biz üçüncüyüz. İnanılmaz bir şey gerçekten. Neyse, burada FA Community Shield'ı almışız. Emirates FA Kupası'nda yokuz. UEFA Süper Kupası'nı yine Paris. Paris var ya, bütün kupaları topluyor ya. Biz ne yapmışız Şampiyonlar Ligi'nde? Oha, City Şampiyonlar Ligi'nde yokmuş. Avrupa Ligi'nde varmış. Oradan da evet şöyle ilerlemiş falan derken Napoli'ye yenilmiş abi. Böyle bir şey yok ya. Adem Kılıççı şu anda çok sinirli. Ballon d'Or alamayacağı için sinirleniyor. City yüzünden Ballon d'Or alamayacak çünkü kendisi. Acaba Premier Lig'deki ilk sezonunda ne yapmış? Onu da merak ediyorum. 26 gol 2 asist. Yani. Adem 9. sezonda takımdan ayrılmak istiyor.
Çünkü burada olmadı. Olacak gibi de değil. Inter'in bir teklifi var. Kabul ediyoruz. United'ın bir teklifi var. Onu da kabul ettik. Aha, Adem gitti lan direkt. Aa, nereye gitti? Bir dakika, nereye gittiğini anlamadık. Hangisine? United'ı seçmiş Adem. Diyor ki ben Premier Lig'de tutunacağım. Inter'i istemedi. Adem bu arada Ronaldo'nun yerine United'a gelmiş oldu. Onun mevkisinde oynayacak. Abi United'ın adam akıllı kalecisi yok. 84'lük kaleciyle oynuyorlar. Hocam Rashford 86 rating, 31 yaşında artık. Herkes de yaşlandı ya. Bunu sevmiyorum kariyer modunda. Böyle olmasını sevmiyorum işte. Tanıdığımız oyuncular gidiyor. Öyle olsa oyuncu yok. Harika. Gerçekten buraya iyi oyuncular için gelmiştik. Yapacak bir şey yok. En azından Merih Demiral burada. Bence bu takımda da başarılı olamayız. Ben sana söyleyeyim. Zor bir ihtimal gibi gözüküyor. Forma Adem'e yakışmış mı? Yakışmış abi. Numarayı da 9 yapalım. 9 kimin numarası burada? Harry Kane mi varmış? Oha. Harry Kane varmış. Neyse, Harry Kane'in reytingi çok düşmüştür zaten. Adem Kılıççı'ya forma yakıştı. Harry Kane 35 yaşında, 82 rating. Arkadaşlar videomuzun son 2 sezonu kaldı bu sezonla beraber. United galiba Şampiyonlar Ligi'nde bile değil, değil mi ya? Biz niye bu teklifi kabul ettik? Ne kadar kötü bir menajeriz. Adem abinin bizi kovması lazım. Hiç dikkat etmedim United Şampiyonlar Ligi'nde mi değil mi diye. Bu arada eski takımımızı yendik. En azından City'ye göre daha iyi bir takıma geldik. Boş ver. Avrupa Ligi'ndeyiz. Allah kahretmesin. Ben şimdi Adem'le bir maça girmek istiyorum. Şöyle Avrupa Ligi'ndeki bu grup maçını oynayalım. Ya en azından bir gol atmak istiyorum Adem'le bu videoda. Haydi bakalım gelin. Dinamo Zagreb'e karşı oynayacağız. Deplasmandayız. Adem Kılıççı neler yapacak bu maçta? Hep beraber göreceğiz. Haydi bakalım Adem'in bir yüzünü görelim ya. Tabi kaptan değil Adem burada. O yüzden en önde gelmiyor. Keşke kaptan yapsaydık. Ama kameraların Adem'i çekmesi lazım. Bu ne abi? Tamam, geç maça. Maç başlasın. Adem Kılıççı santrayı kullandı. Haydi bakalım, hayırlı olsun. Güzel bir maç oynayalım. Adem. Adem neler yapıyor? Kılıç ustası. Kendisi öyle diyordu. Oy! Adem'e bak. Boksta hani böyle kaçma hareketleri yaparsın ya, aynı o şekilde çalımlar atıyor Adem. Adem bir de çekti. Adem neler yapıyor? Oğlum ne biçim bir futbolcu olmuş Adem. Oo, dur bekle, bir kamera açısını değiştireceğim. Arkadaşlar biraz maçı oynayalım ya. Adem neler yaptı öyle maç az önce. Gördünüz siz de yani. Şimdi aldık topu. Aldık, sağ tarafa doğru aktardık. Offside var mı yok mu diye hakeme bakacağız. Taca gitti. Adem Kılıççı'yı oynadık. Şimdi Adem Kılıççı. Adem çekti. Adem baktı kaleye. Adem! Sevinci yap. Evet. Boks sevincini yaptı Adem. Tekrar izleyeceğiz golü. Harika aldı. Bu arada elindeki o bandanaları da görüyorsunuz. Boksör olduğu için öyle yaptım. Adem Kılıççı harika vurdu topa. Harika attı golü. Tebrik ediyoruz kendisine. Tebrikler. Bu arada bir durduralım da kapak fotoğrafı alırız. Çaktırma. Yalnız şurada Adem'in yaptığı hareketler arkadaşlar, yani baksana neler neler yapıyor ya. Abi inanılmaz şeyler yaptı buralarda. Baksana, hızlı bile bakınca başın dönüyor yani. Dostlar maça devam edelim. Bir tane daha gol kovalamak istiyorum açıkçası Adem Kılıççı'yla. Bakalım ne olacak.
Ondan sonra maçı zaten kendi simülasyonuna veririz oyunun. Karşı rakibi de bilerek güçsüz seçtim ki inanılmaz şeyler yapalım. Çalımla adamı düşürdüm az önce, gördünüz değil mi? Şimdi Sancho. Sancho verdi pasını. Adem oynadı. Abicim Arambarri güzel paslaşmalar yapıyor United. Adem'in önüne doğru bir pas geçmedi. Geçmedi. Sancho harika pas atmıştı, geçmedi orada. Şimdi Adem Kılıççı içeride, atmadık. Adem ceza alanı içinde pas bekliyor. Güzel geliyoruz. Güzel geliyoruz abicim. Adem Kılıççı aldı topu. Adem çalımını attı. Vurdu Adem, harika bir gol daha. Neler oluyor bu maç Adem? Sevincini yapıyor boksör. İşte bu. Abi ne biçim koydu. Oha. Tekrarını izle şu golün. Karşı takım çok zayıf geldi bize. Adem Kılıççı çalımı attı. Ondan sonra 90'a astı topu. Helal olsun. Bu kadar yeter abi. Hayvan gibi oynadık zaten. Sonuca geç diyeceğim. 2-0 bitiyor. Adem'in 2 tane golüyle. Dostlar öyleyse United'daki ilk sezonumuzun sonuna doğru geçelim. 9. sezonun sonunda, bu arada şu kulaklığı çıkarayım. Adem Kılıççı United'la beraber 6. oluyor. Yapma ya. Şampiyon Liverpool olmuş. Premier Lig'de başaramadık biliyor musun? Olmadı yani. Olmadı, maalesef olmadı. Zaten Şampiyonlar Ligi'nde de yoktuk. Avrupa Ligi geliyor mu? Gelmiyor. Nerede elendik? Gruplardan birinci çıkıp ardından Lazio'ya elenmişiz abi. Böyle olmaz ki. Adem Kılıççı 94 rating. Yazık oldu Adem'e. Ballon d'Or alabilirdi belki ama yanlış kariyer planlaması yaptık. Adem Premier Lig'de gol kralı. Bunun dışında arkadaşlar bir de şöyle verime bakalım. Verim olarak ne yapmış? Önümüzdeki sezon son sezon olacak zaten. Adem Kılıççı 34 gol 2 asist. Tebrik ediyoruz. Güzel bir kariyer oldu yine. Ya o Feyenoord'la yaşadığı dönem destansı oldu. O takıma Şampiyonlar Ligi'ni kazandırması büyük iş. Hırslı olmayan bir adam bunu yapamaz yani. Son sezonumuzun sonundayız artık. 10. sezonun sonunda 7. oluyor takım. Yani zaten bunu bekliyordum. Yapacak bir şey yok abi. Yanlış menajer tercihleriyle işte böyle 94 reytinge gelmiş bir oyuncuyu bile üzebiliyorsunuz arkadaşlar. Olmadık yani. Baksana Avrupa Ligi'ni bile alamıyoruz. Yarı finalde Fiorentina'ya elenmişiz maalesef. Belli ama takımımızın seviyesi belli. Baksana yani kalecimiz 85. Ya sana bir şey diyeceğim. Aslında o kadar da kötü değil bu takım ya. Feyenoord'la Şampiyonlar Ligi'ni kazandığımızda Feyenoord daha kötüydü biliyor musun? Çok ilginç. Adem Kılıççı bu sefer Premier Lig'de 3. olmuş. Asist krallığında yok tabii ki. Çünkü onun o yönünü çok geliştirmedik. Daha çok gol atan bir santrfor yaptık Adem Kılıççı'yı. Bence böyle güzel oldu. 26 gol 7 asist yapmış son sezonunda. Artık 31 yaşında, hala gelişmeye devam ediyor reis. Ama maalesef videomuz burada bitiyor. Son olarak videoyu bitirmeden önce Adem'in bütün özelliklerini şöyle bir göstermiş olayım. Çok güçlü bir oyuncu oldu. Özellikle hani santrfor olup çevikliğinin, reaksiyonlarının, gücünün yerinde olması, dayanıklılığının falan yüksek olması inanılmaz oldu. Umarım siz bu videoyu izlerken eğlenmişsinizdir. Çünkü ben çekerken eğlendim. Hani yarışmalarda izlediğimiz bir Figürün oyunda futbolcu olması ilginç oldu. Bu dakikaya kadar izlediyseniz abone olursanız sevinirim. Daha fazla böyle video gelmesini istiyorsanız da videoyu beğenip yorum atabilirsiniz. Farklı konsept önerileriniz varsa da bekliyorum arkadaşlar yorumlara. Sonraki videolarımızda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın Arden Papazyan ailesi. Karşınıza şimdi iki tane video çıkacak. O videoları da basıp izleyebilirsiniz. Daha fazla kariyer modu videosu için de kesinlikle abone olmayı unutmayın.
With the.